Esenlikler dilerim dostlarım. Orta seviyeli çizerin eğitim paketine hoş geldiniz. İkinci bölümle devam ediyoruz. Dostlar bu arada ilk bölümü bu kadar beğeneceğinizi hiç düşünmemiştim. <laughs> Yani tahminlerimde öyle bir şey yoktu. Ama beğendiyseniz ne güzel, ne hoş. Bu arada bölümlerin atma sürem şu anlık haftalık olacak sanırım. Ve hani herhangi bir düzenim yok şu anda. Şimdilik idare edin ama seri videolar gelecek yani, onu da söyleyeyim. Neyse, girişi yaptık, uzatmadan geçiyorum ben ikinci bölüme. İkinci bölümle devam ediyoruz. Bugün yapacağımız çalışma obje çalışmaları olacak. Obje çalışmalarının amacı aslında 3 boyutlu zekamızı kuvvetlendirmek ve pekiştirmek. Bir diğer sebebi ise cetvel olmadan temiz çizgiler atabilmek, buna çalışmak. Çünkü başlangıçta özellikle ben de ve sizler de cetvel olmadan yamuk ya da perspektifi bozuk, yani bayağı bozuk derecede çizimler oluyordu. Yani benimkiler de şu anda cetvelsiz yaptığım için şu çalışmaları çok iyi olmayabilir. Zaten olamaz da yani öyle bir şey. Ama yakın, düzeye yakın bir şey çıkarmamız lazım bizim de. Çünkü bu çalışmalar aslında sizin hatırlama hafızanızı da bir yandan güçlendiriyor. Bir objeye baktığınızda onun hani kafadaki eskizi direkt geometrik şekillerle çıkar. Ki biz insan figürleri için de geometrik şekilleri kullanıyoruz. Yani kullanmasanız da olur da yani temeli bu. Şimdi eğer siz tabii ki de benim gibi düzgün bir çizgi atamıyorsanız cetvel kullanabilirsiniz. Daha sonra pekiştirdiğinizde cetveli zaten bırakırsınız. Yani o da kendi kararınıza göre. Şimdi dijitaldekiler için de ben göstereyim buradan hemen cetvel nasıl açılıyor diye. View kısmına geliyorsunuz yukarıda. Oradan Ruler Bar kısmına tıklıyorsunuz. CTRL R yani. Neyse, bu yanda gördüğümüz şeyler açılıyor. İşte bakın, mouse oynadıkça şuraya geldiğimde bir kare çıkıyor yani. <laughs> Neyse, burası sadece cetvel yani hesaplamak için açılan bir yer. Normalde şuraya geliyorsunuz. Yan tarafta ruler kısmı var. Oraya geliyorsunuz. Create çizgi oluştur kısmına geldiğinizde linear ruler'ı alıyorsunuz ve böyle düz çizgiler bırakabileceğiniz. Mesela hemen kare çıkartayım ben size. Şimdi anladım. Bunu ayrı katmanda açın bu arada. <laughs> Ve üstünde çalışıyorsunuz. Yani farklı bir katman açıp üstünde altında çalışmayın, o zaman olmuyor. Böyle üstünde götürdüğünüz zaman zaten çalışıyor arkadaşlar. Attı direkt. Bir kare attı şuraya. Bu kısım böyle. Eğer yapamıyorsanız bunu kullanın yani. Gelenekseldekiler zaten cetvel orada burada sağda solda bulursunuz yani. Vardır illaki. O zaman başlıyoruz. Şimdi ilk küple başlayalım. Şöyle iki tane çizgimizi çekelim. Direkt kare. Zaten ilk bir kısma kare yapın. Sonra onu devam ettirin yani. Küpümüzü çizdik. Şimdi bunu farklı bir pozdan çizelim. Nasıl olsun? Hem bir de içini çizmeyi unuttuk. İçini sanki görüyor musunuz gibi hayali bir çizgisini de yapın. Bir de böyle şimdi yukarıdan bakıyormuş gibi çizelim. Bunun da hayali çizgisini atmayı unutmayın.
Bu da yukarıdan oldu. Şu anda size önerebileceğim şey, beyninizde 3 boyutlu bir küp düşünün ya da düşünemiyorsanız düşünmeye çalışın, hayal edin ve onu sürekli hareket ettirin ve o şekilleri çizmeye çalışın. Düşünün yani, iyi olmasa bile onu çıkartın yani. Kötü de olsa bakın onu çizin. İyi olmadı diye pes etmek yok. Öyle bir şey yok. Şimdi bir de direkt tavan, neredeyse tavanını görmeyecek bir şekilde çizelim. Bakalım, aklıma şekiller geldikçe çiziyorum. Siz de aklınıza şekiller geldikçe çizin. Son olarak da tek ayağının üzerinde <laughs> durmuş bir küp. Tabii ne kadar açıya uyudu bilmiyorum da. Neyse. Bence küp de bu kadar yeter şimdi göstermelik zaten çiziyorum ben size. Şimdi diğer şekle geçelim. Sırada koni var. Koni yapmak biraz daha kolay. Üçgenden kolay geliyor bana, bilmiyorum. Size de öyle geliyor mu? Bir tane çizelim hemen. Birkaç şekil daha çizelim. Mesela yatay yatmış bir koni çizelim şöyle. İsterseniz yerde olduğunu belli etmek için de çizgi atabilirsiniz. Yer çizgisi gibi. Keyfinize kalmış yani. Şimdi de tam tersinden bir koni çizelim. Ucu yere gelsin. Götü de yukarı doğru kalksın. Götü deyince biraz garip oldu da neyse. Konide de bu kadar yeter. Şimdi diğer şekle geçiyoruz. Şimdi küre çizeceğim. Küreyi de zaten bir şekilde çizebilirsiniz. Çünkü her yerden aynı gözüküyor küre. Ben oraya elips çizmeyi unuttum bu arada. Neyse onu da yaparız şimdi. Hayali çizgisi. Buraya da öndeki çizgiyi eklediğimizde tamam. Bu ne oğlum? Elips olacak neredeyse ama. Şimdi elips çizelim. Kürenin bir değişiği. Şimdi bir de simit çizelim sizlerle. Şu yuvarlaklar her şekilden aynı gözüktüğü için yuvarlakları bir aradan çıkartayım da sonra bakarız öbürlerine. Simit de böyle direkt. Hatta simiti kuvvetlendirip tüp çıkartabiliyoruz. Yani tüp şekli çıkartabiliyoruz. Simidi silindirle birleştirip çıkartıyorsunuz bunu tabii ki de. Böyle. Bir de silindir çizelim. Ama silindiri farklı farklı açılardan çizeyim ben. Çünkü silindirin farklı farklı açılardan görebiliyoruz. Bu ne oğlum? Başı yamuk, neyse. Şöyle bir yamuk silindir çizelim. Yamuk demişim. Yatıyor, uyuyor. Ondan çizelim. <laughs> Yatanların hepsine şey yaptık ya, şaka gibi. <laughs> Uyuma işareti. Şöyle daha güzel bir silindir çizeyim. O az öncekini beğenmedim çünkü. Burası bu sayfada oldu. Yeni sayfa açayım. Şimdi hangi şekli çiziyoruz? Şimdi üçgene geçelim. Üçgen, üçgen yani piramit. Piramidi zaten üçgen çiziyoruz yani normal. Sonra bir kısmını da direkt aşağı indiriyoruz. Bitti yani. Ama üçgeni nasıl anlatabilirim ya? Matematik dersini işliyoruz abicim. Üçgen işte. Üçgen, piramit. Travmalarım depreşti. Şimdi bu piramidi başka bir açıdan çizelim. Başı aşağıda, götü yukarıda çizelim şimdi. Tabii ki de böyle yaptığımız için tabana gözükecek hayali çizgisini de ekleyelim. Götü kalkık piramidi de çizdik. Şimdi yatan çiziyoruz.
Piramidi bitirdik. Şimdi piramidin yanına üçgen silindir çizebiliriz. Üçgen silindir miydi ismi? Yani galiba öyledir, bilmiyorum. Bunun da normal üçgeni var. Ama dikdörtgenle birleşikmiş gibi. Bir de dikdörtgeni de yapalım artık. O da aradan çıksın. Dikdörtgen de okey. Birkaç farklı şekilde daha çizelim. Mesela silindirmiş gibi. Bina çizimlerinde özellikle bu şekli çok kullanıyoruz yani. Dikdörtgeni. Hop bakalım hangi şekillerimiz kaldı daha. Altıgen, bu altıgen değil mi? Aynen. Altıgen silindirle prizma kaldı. İkosahedron diyorlar buna. 20 yüzlü. Şimdi hemen altıgen silindirle başlıyoruz. Artık birazcık zorlara geçiyoruz ucundan. Yani çizgileri de unutmadan. Birkaç şekil daha yapsam buna ya. Bir de bunun götü birazcık büyük oldu arkadaşlar. Neyse deneyeyim. Böyle yamuk da yaptık. Uyuyor arkadaş. Şimdi prizma var. Yani bu prizmadır herhalde. İki tane piramidin birleşimi gibi. Yani yukarı aşağılı bir şekilde. Bunda da zor bir şey yok yani. Yaptık bile hatta. Hayal çizgisini düşünün. Ve tamamdır yani. Hatta birkaç değişik açıdan da çizeyim yine. Böyle yine yatıp uyuyan bir şekilde de çizdik. Şimdi şu benim için de zor gelen 20 yüzlüyü çizelim. Yani 20 yüzlü biraz garip bir şekil ya. Biraz daha üçgeni yatık bunun. Evet. Yani bu şekilde bir şekli var. Of, 20 yüzlüden nefret etmeye başladım ya. Yapması kolay, sıkıştırması kolay da gelenekselde uğraşanlar için hadi kolay gelsin abicim. Öf, yanlış anlamayın bu arada. Gelenekseldekileri aşağılamıyorum. Ama yani bu şekil çizmek falan gelenekselde daha zordur. 20 yüzlüden nefret ediyorum. O yüzden onu dışladım oraya. Beşgen top şeklini de yapayım son olarak. Sonra bitirelim artık. Daha fazla şekil, şemal de gösterirsin normalde de. Yani bence bunlar yeterli. Evet, yamuk yumuk beşgen top şeklimizi de yaptık. Yamuk yumuk, evet. Bence bu video bu kadar şekil gösterdim yeter. O zaman bu videonun da sonuna gelelim. Bir dahaki videoda bu şekillerin hem ışığını hem gölgesini ayarlamaya çalışacağız. Yani bunun çalışmasını yapacağız. Işık gölge çalışmaları olacak. Öyleyse kapatıyorum. Bay bay.